Okulun ilk gününden bir çift aşk kuşu çıktı bile.
Neyse ne, o sadece arkadaşım. Ah, arkadaş. Tamam. Peki kara kedi hakkında ne düşünüyorsun? O harika değil mi?
Bunun anlamı seni seviyorum. Sen yalan mı söylüyorsun?
Hayır.
Daha sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, daha sarkar. O zaman birbirimize her şeyi anlatmış olmalıyız. E, kimliğimi sevdiğim kızdan gizleyemem değil mi?
Herkes gibi sushi yapmayı bilmiyor mu yoksa?
Sushi'yi Japon aşçılar yapar Chloe. Cheng Sifu ise Çinli.
<laughs> Biliyorum, şakalarda iyi değilim. Aşık olduğum kız da onları pek sevmiyor.
Evet gelecek ama önce söylemek istediğim bir şey var ve...
Evet gelecek ama önce sana söylemek istediğim bir şey var.
Ben aslında seni seviyorum. Ha, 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 ha. Hapşu!
Sana söyledim, güvercin alerjim var.
Ne kadar yakışıklı.
Marinette Marinette'tir ve Uğur böceği ise...
Marinette.
Gelin.
Önce üstümü giyebilir miyim?
Tabii. Giyin tabii.
Küçük kedicik çatıda lady'si.
Adrien.
Bu harika.
Ben pek emin değilim. Aslında çok da utanç verici.
Neyse.
Plagg uyan! Ha? Plagg! Hayır! Seni kim bir çoraba dönüştürdü?
Hey, neden ben bir şey söylediğimde hiç gülmüyorsunuz?
Çünkü espri yapmıyorsun.
Bu resim kedinin miyavlamasıdır. Kedinin miyavlaması mı?
Hey kara kedi, bana güveniyor musun? Tabii Uğur böceği, sen de bana güveniyor musun? Şaka mı yapıyorsun? Sana asla güvenmem. Ha ha ha. E, affedersin, ara gördüm sandım da.
Acaba beni seviyor musun?
Anlamadım. Vay canına. O kızı sevdiğimi bilmem için hiçbir hafızaya ihtiyacım yok. Vay, bunca zamandır sende miydi? Hayır, Marinette bana aşık olamaz. O modayla ilgilenen bir arkadaş. Ayrıca Luka var.
Ah.
No, sonsuzluk çok uzun bir kavram.
Plagg seni domuz.
Ile dövüşeceklerdir.
Bir kız arkadaşım yok ki.
Biz buz pistine daha sık gitmeliyiz.
Sadece sen ve ben mi yani?
Bir kere kızlar o peynirden bin kat daha güzel kokuyordur. Ayrıca çok da güzeller.
Şu an eskrim pratiği yapıyoruz ama... Oh, hayır, Kagami bu yanlış adres değil mi? Marinette kara kediye aşık. Sanırım onun tipi o ha?
Sen fa...
Böyle nasıl? Miyav. Yani şimdi... <laughs> Seni bir kere uyarmıştım Layla ama sen dinlemedin. Arkadaşım Marinette'e zarar verdim. Bu iyi olmadı.
Ben mi?